Kal kal. Üf, işte bu. İşte bu ya. Bak bu dünyanın en iyi taktiği budur. <laughs> Hadi.
Ben sana taktik yapalım.
Bir aş, bir aş, bir aş.
Okey, let's go bir aş. Onlar bir gitsin, biz gitmeyelim.
Let's go bir rush bullet.
Yani.
Okey bir.
Just say Allah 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 Allah.
Allah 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 Allah.
Kerem bak bak yerime bak. <laughs> Burası ne var? Aynen bu taktik bu.
Telefon kulübesi taktiği. Herkes bilmez. Aradığınız kişiye şu an ulaşılamıyor. Lütfen savaştan sonra tekrar deneyiniz. Ben böyle bekleyemiyorum ya.
Tamam,
Guys, in B, what are you doing?
Biraş biraş Allah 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 Allah.
Ya.
Biraş Allah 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 Allah.
Kanka bırak Kerem.
Allah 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 Allah.
Kerem.
Ne yapmam?
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Ne yapmam lazım? Yapmam gerektiğini söylemeniz gerek. Yani siz söyleyin, ben kafama göre takılmaya devam edeceğim de o yüzden. Telefon kulübesi taktiğini biliyor musunuz?
Evet.
Tamam hadi yapıyoruz o zaman. Alo. Alo. Oğlum çevirmeli telefon mu kaldı ya?
Gram.
Çevirme o zaman.
Shift mi basıyorsun?
Shift yap shift. Burası shift at.
Gel gel.
Gir onun içine. Kapatayım kapatayım.
<laughs> Emre abi sür. Sür beni. Sür beni.
Ben geri zekalıyım ondan.
Beyler biraz ciddi ya.
Oha bu da Türk. Sen ne ara geldin lan?
Black zaten kesin Türktür bu arada. Black ismi onun olan.
Black kesin Türk kanka ya.
Bak, çünkü ismi Black, anlıyor musun?
Kurtlar Vadisi hayranı kesin, ismini kara yapmış.
Falan.
Vay çakal. Senin bu telefon kulübesini ne alıp veremediğin var ya. Adam gelme doğası yapıyorum buraya. Gördün mü?
Yapıya bakalım.
Adamlar Tosic'i reportladı.
Kanka.
Tosic futbolcu değil mi lan?
Hileci piç.
Adamlar flash attı. Adamlar yine flash attı. Adamlar bir flash daha attı. Adamlar çok flashlı.
Adamlar doğrudan çarptırır, tanıttırmalı bomba attı.
<laughs>
Eğleniyor mu lan abi?
Kim?
Ben.
Bilmem. Bence eğleniyorsun. Bak bayağı eğlenceli, görüyor musun? Noskop atsana.
Ni niye çal?
Noskop at lütfen. Şuradan çık, sola dön, noskop at. Lütfen lütfen lütfen.
Kanka vurdum.
Ya ben adam vuramıyorum ya.
Sen şeyi biliyor musun? Hayri Pot alanı. Adam smoke içinde. Bak bana söylemedi demeyin sonra. Hile gözüküyor şu an.
Kanka Studio ikiden biri çıktı.
Bak bak şimdi. Şunları bir adama sıkarken vuruyormuş roleplay yapayım mı?
Ben dedim hile var diye. Çok sıcak oğlum bu.
Ezberçi mi?
Nasıl adama sıkarken
Bana bakışına baksana.
Bir canla hiç.
Bir canım kaldı.
<laughs> sıksana.
Dur dur şuraya geçeyim.
<laughs> İki kişi birden. Oy, oy sprey transfere bak. Baba baba baba.
doksan üç. Lan üflesen ölecek adam, çık öldür.
Aa, smoke'un içine sıksana.
Nice oğlum.
Oy. Çok ayıp ya. Hani adam oynamayı bilmiyor diye de böyle bir şey yapmak ayıp olmuyor mu?
Oğlum o bizim adam.
Her oynamayı bilmeyenin kafasına sıkıyorsan sık lan bana da.
Demeyeceğim sana.
Sık lan. Sık. Sık bana da sık. Her oynamayı bilmeyenin kafasına sık. Bana sıkacaksın oğlum, adama niye sıkıyorsun?
Ha şöyle aferin.
Rakip olarak bul dengene bir şey.
Sen de biliyorsun bizim kasları biçimli sen hep müzik hastalık işi.
Sen de bu müzik hastalığı, ben müzik hastalığı.
Arkadaşlar B site boş, ben buradan koşarak geçiyorum. Arkadaşlar adamı izliyorum. Adam şu an bana bakmıyor. Arabada kafasına vurdum abi.
Helal lan sana.
Arkadaşlar adam şu an sağımda. Adam şu an solumda. Adam şu an karşımda.
B'den geldi adam.
Adam yok. Adam şurada olması lazım. Adam burada bir yerde arkamda. Adam buradan geliyor.
Kaç yaşındasın?
Kaç gösteriyor?
Göstermiyor.
Kaç duyuluyor?
Ventle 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 kanka
Duyuluyor on altı.
on altı.
ventle.
Oğlum on beş demen lazımdı. on beş diyorlardı hep ya. İnanmazsın ama yirmi bir.
Ne okuyorsun kankam? Ne okuyorsun?
Otomat otomotiv teknolojisi okuyorum. iki yıllık ama.
Otomotiv mi?
He.
Burada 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 gel gel.
Ha. Ben büyüyünce araba olacağım. Ama bakalım arabaya bindim.
Ama
Yürü bakalım. He. Ya bir radyomuzda yine deme takalım. Hı?
Hadi bak. Hadi bakalım.
Oha! Oğlum kırılmayan vent yapmışlar ha.
Ben de vuramadım ama.
Allah! Allah!
Main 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 main.
Bu bir. Aha çift barettalı. Çift barettalı. Gel gel atayım, yukarı atayım. Allah adam geldi lan.
Adam gelmiş ya Kerem ya.
Ha. E ne Emre abi?
Adam gelmiş. Çift para lan, çift para.
<laughs>
Kanka toksik olmadan oyun oynuyoruz. Ne kadar güzel bir şey. Uzun süredir.
Cidden helal olsun.
Bu toksik olmadığımız hali mi ya?
Toksik olmadığımız hali kanka.
İyiymiş.
Ya ya.
Kimse kimsenin arasına sövmüyor en azından kardeşim.
Maç sonu herkes kendini atacak, gideceğiz.
Valorant'a gir direkt başlarlar.
E, yok kanka.
Hı. Sikil olan var mı?
Lan üstüne sık.
Neredesin?
Sikil olan var mı Ejder?
Asil olan var mı asil? Asil. <laughs> Asil var mı? Asil.
Abi abi.
Bak bak.
Ventrum.
Onun
<laughs> Lan bu ne yapıyor burada? Bu ne yapıyor burada? Yardım et bana, yardım et, yardım et. Nasıl bir bencilliktir ya?
Yardım et, yardım et, yardım et, yardım et, yardım et.
Bu, bu nasıl bencilliktir ya? Adam burada. Üf müziğe bak. Kollarım çok uzun biliyor musun?
Mo
Atar mısın?
Atayım hadi.
Bana atar mısın?
Vallahi almayı hak ettin kanka.
Teşekkür ederim.
Ayakkabılarımı çalmışlar.
<laughs> Salak.
Çaresiz derdimin sebebi belli, dermanı yaramda arama doktor.
Lan bu sesten bu ses nasıl çıktı ya? Kötü söyleme daha. Bomba B'de mi?
Kanka
Devam et kanka, devam et.
Şifa bulmaz gönlüm senin elinden.
Söyle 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 söyle.
Boşuna
Ventrum'da, Ventrum'da.
Söyle.
benimle uğraşma doktor.
Lan.
Aşk yarasıdır bu, ilaç kapatmaz.
Allah Allah.
Verdin teselli beni avutmaz.
Allah Allah.
Aşk yarasıdır bu, ilaç kapatmaz.
Gel buraya. Nereye gitti lan?
Verdin teselli beni avutmaz.
<laughs> Alper, Alper kışkırtma.
Tamam.
Alper kışkırtma.
Lan lan.
Alper küstün mü?
<laughs> Ben basamıyorum F bir, neden? <laughs>
Alın lan eli hadi.
Ah kör oldum. Gözlerim acıyor, gözlerim acıyor.
Siz bu eli alın. Kurbanda dana keseceğim.
Sonra.
Helal lan size.
Adamın kafasına uçtun.
Yeni D N A, yeni D N A, yeni D N A, yeni D N A, yeni D N A.
Uçtun adamına. Oğlum neredesin lan? Aha ağzına tükürdüm. Tatlı mı tatlı mı kıyış mı sana? doksan iki yirmi iki delta H. Bu formül ne işe yarıyor?
Şey o hacim.
Adamlar burada, ben söyleyeyim size.
Ne yapayım?
Evet işte söyleyeyim sadece size.
Diyebiliriz.
Allahu Ekber, o ne lan? Allahu Ekber, bu ne lan?